Çocuklar merhaba.
Merhaba.
Şimdi kartlardan çekiyorsunuz. Benim sorularıma göre cevap vereceksiniz. Tamam mı?
Tamam.
Çektin mi Eymen?
Evet, çektim.
Ne var elinde? Resme bak önce.
Resimde tır var.
Tır nedir?
Tır bir taşıttır.
Taşıttır. Güzel. Tır kaç heceli bir kelimedir?
Tek hece.
Tek heceli. Aferin sana. Evet Nezir, çek bakalım.
Pırasa.
Pırasa nedir Nezir? Arkasına bak ne yazıyor?
Yiyecek.
Yiyecek bir sebzedir. Peki pırasayı bana hecele bakalım.
Pırasa.
Kaç hece?
Bir.
Hayır. Pırasa diye heceledin. Kaç hece?